Yer veriyor, tarih veriyor, olay veriyor, sonuç veriyor, isim veriyor, görüntü ve ses kaydı var. Baz istasyon bilgilerini isteyin diyor. Doğrulayan şahıslar var iddiaya ilgili.
Türkiye'de iktidar, siyaset, bürokrasi, medya, yargı, iş dünyası arasındaki gayrimeşru ve kirli ilişkiler her dönem tartışma konusu olmuştur. Bu aktörler arasındaki ilişkiler çoğunlukla bu ilişkilerin içerisinde olanların itirafları üzerine ortaya çıkmıştır. Ama başka biçimde de Susurluk kazasında olduğu gibi bir kazayla da ortaya çıktığı günlere denk geldik. Son günlerde bir suç örgütü liderinin itirafları, ifşaatları üzerinden yeniden bu ilişkiler tartışılıyor. Kamuoyu bu iddiaların hepsinden rahatsız, ilginçtir. Bu konuyla ilgili araştırma şirketleri bir dizi araştırma yayınladı ve araştırma şirketlerinin tamamı kamuoyunun bu iddialara inandığını gösteriyor. Bu nedenle grup olarak meclisi göreve çağırıyor. Bu bir araştırma komisyonu kurulmasını ve gerçeklerin ortaya çıkarılmasını, bu iddiaların aydınlatılmasını istiyoruz. Bu iddialar araştırılmalıdır. Çünkü iddiaların muhatapları eski başbakanlar, eski meclis başkanları, eski adalet bakanları, İçişleri Bakanları, iktidar partisinin MYK üyeleri, milletvekilleri ve bunların çocuklarıdır. Bu iddialar araştırılmalıdır çünkü iddiaların hepsi çok ciddi iddialar. Bakın birkaç tanesini sizinle paylaşacağım. Dünyanın en önemli bankalarının yöneticileriyle evinde toplantı yaptığını söylüyor bu iddia sahibi. Derin devletin eylemlerinin ya içerisinde olduğunu ya da bunlara tanıklık ettiğini söylüyor. Bir milletvekilinin cinayet işlediğini, bir milletvekilinin bir kadına tecavüz ettiğini ve bunları kararttığını iddia ediyor. Kolombiya'daki uyuşturucunun eski bir bakana ait olduğunu söylüyor. Son başbakanın oğlunun uyuşturucu ticareti yaptığını iddia ediyor. Uyuşturucu ticaretinin para trafiğinin kimin üzerinden yapıldığını ve bu kişinin nerede yaşadığını söylüyor. Kutlu Adalı cinayetinde Türkiye istihbarat elemanlarının parmağı var diyor. Kendi kardeşinin de bu işin içerisinde yer aldığını söylüyor. Uğur Mumcu cinayetinde eski Adalet Bakanı'nın parmağı var diyor bu iddia sahibi. Kendisini susturmak için iktidarın gazeteciler de dahil elçiler gönderdiğini söylüyor. Karakolda milletvekili dövdürdüğünü söylüyor. Türkiye'ye getirilmesi için Fas'a rüşvet olarak SİHA verildiğini söylüyor. Milletvekillerine on binlerce dolar para dağıttığını söylüyor. İçişleri Bakanı'nın yakınlarının imar yolsuzluklarına aracılık yaptığını söylüyor. Bir gazeteye saldırı düzenlettiğini ve bir gazeteciyi dövdürttüğünü söylüyor.
İçişleri Bakanı'nın Cumhurbaşkanlığı sözcüsünü takip ettirdiğini, izlettiğini, dinlettiğini söylüyor. Sadat'ın Suriye'deki çetelere silah gönderdiğini söylüyor. Peki bunun gibi onlarca iddiası, itirafı, ifşaatı var. Bununla ilgili bir soruşturma var mı? Yok. Hükümet ve Adalet ve Kalkınma Partisi yalnızca bir tane şey söylüyor. Diyor ki bunların hepsi ihtiraftır ve sizler de bir itirafçının iddiaları arkasına takılmışsınız. Kardeşim, madem öyle, eğer itirafçıların iddiasına itibar etmeyeceksek, itirafçıların söyledikleri üzerine niye de ÇHD'nin Genel Başkanı Selçuk Kozağaçlı cezaevinde, niye Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Selçuk Mızraklı cezaevinde itirafçıların beyanları üzerine yüzlerce muhalifi mahkum ettireceksiniz? İşinize gelmediği zaman bu itirafların arkasına takılıyorsunuz diyeceksiniz. Ama hakkınızı yemeyelim, bir soruşturma başlattınız. O da bu iddia sahibiyle ilgili. Şimdi bu her zaman böyle değildi. Öncelikle onu söyleyeyim. Her zaman böyle değildi. 1996'da da bir Susurluk kazası yaşandı ve o Susurluk kazasında da bazı şeyler ortaya çıktı. Bir emniyet müdürü, bir suç örgütü lideri, bir mankenin ve bir milletvekilinin içinde yer aldığı bir kazaydı. Ama bu kazadan sonra Türkiye seyirci kalmadı. Neler yapıldı? Kazanın ardından basın kuruluşları ve gazeteciler araştırmalar yaptılar. Bir dizi ciddi iddiayı ortaya çıkardılar ve ilişkiler ağını kamuoyuyla paylaştılar. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o zaman bir araştırma komisyonu kuruldu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi o araştırma komisyonu sayesinde pek çok şeyi öğrendi. Ayrıca devletin farklı kurumlarında buna dair çalışmalar yapıldı. MİT raporları hazırlandı. Birinci MİT raporu Milli İstihbarat Teşkilatı 1988 yılında hazırladı. İkinci MİT raporu ilk rapor nedeniyle görevinden
Tamam, tamamlayalım lütfen.
müsaade ederseniz, ilk rapor nedeniyle görevinden ayrılan Eymür 1995 yılında MİT'e Kontr Terör Daire Başkanı olarak geri döndü ve bu dönemde ikinci MİT raporu hazırlandı. Üçüncü MİT raporu Susurluk kazasının ardından dönemin MİT müsteşarı Sönmez Köksal tarafından 1996'da Başbakan Necmettin Erbakan'a kişiye özel olarak sunuldu. Zamanım çok kısa, söylemeyeceğim ama çok çarpıcı tespitler vardı üçüncü MİT raporunda. Yine Kutlu Savaş tarafından bir rapor hazırlanmıştı. Araştırma komisyonu hazırlanmıştı. Şimdi iktidar ne yapıyor? Bu iddiaların hiçbirisiyle ilgili hiçbir araştırma yapmıyor, yaptırmıyor. Sadece bu iddia sahibiyle ilgili bir soruşturma açtırıyor, o kadar. Evet, eski kötüydü ama şimdikinden daha kötü değildi. Herkes emin olsun diyorum.
Gladio Türkiye gibi ülkelerde sizin iktidarınızdan önce Soğuk Savaş döneminde Varlık gösterdi. Amaç neydi biliyor musunuz? Amaç o ülkedeki sol hareketleri, sosyalist hareketleri baskılamak ama faili meçhul cinayetler ama başka şeylerle onları baskı altında almak, amaç buydu. Soğuk Savaş dönemince de işte antikomünizm, Komünizme Mücadele Derneği farklı adı altında aslında bildiği adi suç işleyen mafyatik tipler çok vatansever, ülkesini düşünen, işte milliyetçi, aslında kahraman pozlarına girdiler. Ve bunlara ağırlıklı olarak sizin de dahil olduğunuz sağ iktidarlar meşruiyet kazandırma yarışına girdi. Birlikte fotoğraf verdiler, desteklediler, zaman zaman kullandılar. Ve ne oldu biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Soğuk Savaş yıkıldı. Gladio'yu benzeri örgütlenmeleri olan ülkelerde Gladio varlıkları yavaş yavaş temiz eller operasyonuydu, şuydu buydu, faili meçhuller araştırmaydı. Temizlendi. Bizde konsept değiştirdi. Tırnak içinde terörle mücadele. Devlet terörle mücadele edemiyor da suç işlemesine göz yumduğu, işte o kirli paralardan beslenen insanların terörle mücadele etmesiyle biz ülkemizi korumuş oluyoruz. Bunlar da bu konsept dahilinde cinayetler işleyebiliyorlar, kumar oynatıyorlar, kaçakçılık suçlarına bulaşabiliyor. Hepsini devlet içinde yapıyorlar. Kurtlar Vadisi dizisi gibi dizilerde bak aslında aktörler çok vatansever algısını bu topluma yerleştiriyor. Şimdi burada bir orta oyunu var. Burada artık kral çıplak ve buradaki tüm kirli ilişkilerin içerisinde siz el birliğiyle yaptınız. Biz uyardık. Bu insanların beyanları karşısında karşı durana herkese ama PKK'lı dediniz, ama FETÖ'cü dediniz, başka suçlamalar yaptınız. Şimdi gelip bize şunu söylemeyin. Dış güçler, FETÖ'cüler kumpas kurdular. İşte Türkiye kalkınacaktı, paçasından tuttular. Bu hikayeleri geçin arkadaşlar. Mesele bu değil. Mesele sizin yönetim şekliniz. Sizin yönetim şekliniz böyle problemler ortaya çıkartıyor. Bu problemlerle siz yüzleştiğiniz zaman Türkiye yüzleşmiş olmuyor. Sizin rezilliğiniz oluyor bunlar. Türkiye'ye karşı değil, sizin Türkiye'ye verdiğiniz zararları sizin Türkiye'ye karşıtlığınız ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu alanda konuşulacak çok şey var. Ama ben özetle şunu söyleyeyim. Son cümlelerim olsun. Nerede sıkışıyorsunuz? Petrol bulduk. Nerede sıkışıyorsunuz? Gaz çıkardık. Nerede sıkışıyorsunuz? Altın bulduk. Uzaya çıktık. Ya bu hikayeleri de geçin Allah aşkına. Yani bunlara çocuk inanmaz.